Böyle squishy yapıyoruz. Bakın çok kolay. Bir tane böyle şey, şu şeffaf folyolar oluyor ya. Neyse artık ismi işte. Bu böyle açacağız şu kenarları iyice. Böyle büyük olması gerek ama hemen kenarlarını açayım. Hı, açtım. Şimdi bir tane de pamuk. Bir tane pamuk ama daha çok yapabilirsin. Ben biraz daha alayım. Biraz daha buldum bunlar böyle. Bir de sabun ama bu banyoda yapılacak. O yüzden şu ikisini alıp banyoya gideceğim. Evet, şimdi geldik ya. <clears throat> Bunu böyle hemen şu musluğun kenarına koyun. Şöyle. Musluğun kenarına. Hı. Şöyle. Islak mı değil mi ama orası? Siz kontrol edin. Ben yanlışlıkla etmeyi unutmuşum. Silelim şöyle. Şimdi koyabiliriz. Şöyle, şöyle bir halledeyim. Hallettim, koydum. Şimdi ıslak değil. Şimdi pamuğumuzu alacağız. Sabunumuzu alıyoruz ama bundan önce böyle açtırın iyice ki böyle yumuş yumuş olsun. <clears throat> Şimdi sabunumuzu sıkacağız. Ben sıkayım üstüne, geliyorum. Biraz sıktım böyle. Masmavi oldu. Ama ıslatmayacağız. Biraz daha sıkacağım. Allah, uçurdum. Bir dakika. Bunu hemen şimdi saracağız. Bunu bakın böyle şekil oluyor. Bunu buna saracağız.
Böyle koyuyor. Çok güzel oldu.